Dört günlük sokağa çıkma yasağı başladı, seksen bir ilde denetimler sıklaştırıldı. Koronavirüs salgını nedeniyle Ramazan Bayramı bu yıl evlerde kutlanıyor. Tedbir kapsamında bu kez seksen bir ilin tamamında sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Ekipler de yurt genelinde denetimlere yoğunluk verdi. İstanbul başta olmak üzere birçok ilde vatandaşların izin belgelerine bakılıyor.
Dört günlük sokağa çıkma kısıtlamasının ilk gününde emniyet ekipleri de denetimdeydi. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne kurulan uygulama noktasında sürücülerin izin belgelerinin olup olmadığı polis ekiplerince inceleniyor.
Tabi yasağa uymayanlar da vardı. İstanbul'dan Trabzon'a izinsiz gitmeye çalışan dört kişi Bursa'da uygulamaya takıldı. Yasağı deldikleri için araçtaki her bireye üç bin yüz elli lira ceza kesildi. Cezaya sinirlenen aile çekim yapan gazetecilere de tepki gösterdi.
Şehir arası geçiş zaten yok. Tamam.
Isparta'da ise bir vatandaş yasağa rağmen bisiklete bindi. Ekipler tarafından durdurulan şahıs yasaktan haberi olmadığını söyledi. Ancak ceza yemekten kurtulamadı.
Yok, bakamam.
Bisiklet binmeye çıktım. Bir altı yedi dakika oldu olmadı. Hastane Caddesi'nden indim. Yarım saat e, on beşe kadar araçsız.
Yok, hayır. Sokağa çıkma yasağı şu an saat on iki itibariyle başladı.
Sivas'ta da ikisi kadın üç kişi motosiklete binerek kent merkezinden geçmeye çalıştı. Polis denetimine takılan Afgan uyruklu kişiler yasaktan haberlerinin olmadığını ileri sürdü.
Haberi nasıl olmaz ya?
Haberin yok mu? Bütün ulusal basında söyleniyor artık. Bundan haberin yok mu yani?
Karabük'te de iki genç otomobille gezmeye çıktı. Ekipler tarafından durdurulan araçta izin belgesi olmadan sokağa çıkan sürücü ve yanındaki yirmi yaş altı gence tutanak tutuldu. üç bin yüz seksen lirada ceza kesildi. Bolu'da ise ilk ceza ticari taksi sürücüsüne kesildi. Sürücü nöbetçi olduğunu belirtse de izin belgesini göstermediği için cezadan kaçamadı.